Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Utangaçlık konusunda konuşacağız bugün. Yine senden etimolojisini alalım. Buyurunuz.
Evet, utangaçlık, utana sıkıla bir program <laughs> yapalım. Utangaç, bu Türkçe bir sözcük. Utangaç, kökü utan, öz Türkçe sözcüklerden biri.
Hı hı.
Ve işte sıkılgan, rahat davranamayan, rahat konuşamayan, mahcup kişilere utangaç diyoruz biz. Utangaçlık da sıkılganlık, mahcubiyet. Şimdi utangaçlıkla ilgili atasözü ve deyimimiz çok fazla. Onları paylaşacağım öncelikle.
Tabii.
İşte kalıbından utanmamak. Kalıbından utanmıyor. <laughs> Utancından yere geçmek ya da utancından yerin dibine girmek.
Hı.
Çok utanmak anlamında kullandığımız iki deyim bunlar. Utanç duymak, utanmak anlamında yine. Utanç vermek var bir de. Bu da utandırmak. Utanıp arlanmaz yine kullandığımız deyimlerden biri. Utanıp arlanmaz, yani utanmaz anlamında. Utanılacak duruma düşmek. Bu çok kötü bir şey. Utanıp sıkılmak, yine mahcup olmak aynı anlamda. Utana sıkıla.
Hı.
Utana sıkıla girdim içeriye. Yani çok utanmış biçimde. Bunlar kullandığımız genelde günlük hayatta deyimler. Bir de atasözleri var. Bu atasözleri arasında benim ilk kez duyduğum var. İki atasözü var. Şimdi biri adam adamdan korkmaz, utanır.
Hı.
Bu insanları ahlaklı davranmaya iten korku değil, küçük görülme duygusudur anlamında bir atasözümüz.
Hı.
Ağız yemese yüz utanmaz ya da ağız yer yüz utanır. Bu da başka bir atasözümüz. Bunun da anlamı ilginç. Armağan alan, armağanı verenin isteğini yerine getirmemeye çekinir ve mutlaka yapmaya çalışır anlamında bir atasözümüz varmış. Bunların bir bölümünü gerçekten kullanmıyoruz günlük hayatta ve bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Bu güzel bir atasözü değil ama yine de paylaşacağım ben. Köpeği dövmeli ama sahibinden utanmalı. Yani sana sataşan kişiyi hırpalarken onu korumakta olan, saygı gösterdiğin kimseyi gücendirmemeye de dikkat et diyor bu atasözü.
Hı.
Tencere tencereye yüzün kara demiş, çömlek utancından yere geçmiş. <laughs> Bu çok güzel.
Oo.
Yani kötülük kusur yönünden sen benden daha betersin demek bu.
Utananın oğlu kızı olmamış. Yani bir şeyi elde etmek için çalışmak gerekiyor anlamında bir söz. Utanma pazar dostluğu bozar ya da utanma pazar mideyi bozar. Bu ikisi de aynı anlamda. Bu şöyle, taraflar nedenle açık olurlarsa herhangi bir alışverişte ne kadar açık konuşur ve iyi bir şekilde anlaşırlarsa sonunda araya soğukluk, kırgınlık girmez. Ama böyle davranmazlarsa sonu kırgınlık olur anlamında atalarımızın söylediği bir söz. Varını veren utanmamış. Bu çok güzel bir söz bence. Kendisinden bir şey istenen kimse elinde ne varsa onu verebilir. Bunun az olmasından ya da düşük nitelikte bulunmasından utanç duymamalıdır.
Çok güzel.
Varını veren utanmamış. Çok güzel bir söz. Yüz yüzden utanır. İnsanlar karşı karşıya geldiklerinde daha kolay uzlaşabilirler anlamında bir atasözü. Ve en son bir ekleme yapmak istiyorum atasözlerinin dışında bu. Bir de utanç duvarı vardı. Bir zamanlar İkinci Dünya Savaşı sonrasında Doğu ve Batı Berlin'i ayırmak için yapılan o koca duvara utanç duvarı deniyordu. Bunları yazarken onu da hatırladım arada. Onu da paylaşmak istedim.
Doğru, doğru. Çok, çok güzel. Teşekkürler. Evet. <clears throat> O duvarla ilgili ne filmler, ne makaleler değil mi? Ne konferanslar, ne acılar, insanlar gerçekten toplumun ikiye bölünmesi. Oraya yıllar.
Toplumun da bir şehir ikiye bölünmüş.
Evet, evet. Ve arada da işte o checkpoint dedikleri, Charlie Checkpoint denen kimlik gösteriyorsun ve girip girmemene izin veriyorlar. Ama orayı da Amerikalılar yönetiyorlar falan. Yıllar sonra gitmiştim oraya da haklısın. Utanç duvarı söz etmeden olmazdı. Utangaçlık belki değil, kesin katılmazsın şimdi ama bir çekicilik sebebi aslında gibi geliyor. Yani bir şekilde sempati duyulan negatif bir özellik. Böyle bir acayiplik var. Yani utangaçlık çok pozitif bir şey değil yani. Bir şeyleri engelliyor çünkü. Akışı engelliyor. Yani negatif bir durum. Ama gene de utangaçlar çekici oluyorlar. Bende mi bir acayiplik var? Tuhafları da beğeniyordum ben, değil mi? Utangaçlarda da bir çekicilik var. Yani bunun tersini biraz abartarak örnek verebilirim. Pişkin ve yüzsüz.
Antipatik. Ama utangaçlar sempatik. Böyle de bir durum var. Yani utangaç birine bağırıp çağıramıyorsunuz. Ya o utangaç çok tatlı yani. O <laughs> utanıyor orada, tamam mı? Kimseye zararı yok onun. Yani bir nevi kendini hor görüyor. Öyle bir durum var utangaçlarda. Ve çok insani bir duygu. Çünkü hepimiz zaman zaman bunu hissediyoruz. Hayvanlar utanmıyorlar. İnsana has bir şey. Onlarda da birçok duygu var tabii, biliyorsun. Sen de ben de kediciyiz. Ama o duygularını biliyoruz, yaptıkları numaraları falan biliyoruz ama utanma pek yok. Ama güzel aptala yatarlar yani. Hiçbir şey olmamış gibi şöyle kafayı çevirirler.
Evet.
<laughs> Ama utanma değil o.
<laughs>
<laughs> O başka bir şey. Dolayısıyla çok insani olduğunu düşünüyorum. Bir de böyle heyecan verici bir yanı var. Yani negatif kısımlarını da konuşacağız da kıpır kıpır bir şey var yani utangaçlarda. Mesela bir oyun oynayacaksınız, folklor ekibindesiniz. Hafif utangaç birisiniz. Böyle hani kızarırsınız, morarırsınız, ne olacak falan bir heyecanla süslenmiş böyle bir hoş bir şeydir o aslına bakarsınız. Ya da birine bir yemeğe çıkartacaksınız. Biriyle bir teklifte bulunacaksınız falan, tamam mı? Ama çok utangaçsınız yani. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim? Bunları hesap, ya bu tadından yenmez. O kadar güzel bir şey ki bu aslında. Hani servet döksen yaşayamayabilirsin bunu. Yazık ya bunlara demiyorum ben yani. Utangaçlık yaşamın bir parçası. Sonradan, hele sonradan dönüp baktığın zaman ya amma utangaçmışım. Ama o da tatlı bir heyecandı falan dediğimiz bir şey. Bir şey daha söyleyip sana bırakayım sözü. Bir yerde okudum da diyor ki bilinçaltı otomatik şöyle bir hesap yapıyor sanki diyor. Ben davranırsam başarılı olma ihtimalim ve çıkarımı çarpıyor diyor. Yok davranmaz, utangaç durursam <laughs> göreceğim olası bir zarardan ve başıma gelecekleri çarpıyorum diyor. Eğer diyor zarar daha büyük gözüküyorsa gözüme diyor, o zaman duruyorum diyor. Harekete geçmiyorum. Yani utangaçlar biraz cesur değiller. Kötü olasılıkları düşünüp biraz utana sıkıla oldukları yerde kalıyorlar. Yani utangaç biriyle Yemek teklif etseydin, onunla içinden geçen duygularını ifade etseydin ne olurdu? Ne olurdu en kötü diyorsun. Kabul etmeyebilirdi diyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde bir mizaç gibi zannediyoruz ama çok arka planda belki kendisi düşünmeden otomatik bir terazi de yapıyor utangaçlar. Yani folklor ekibinde zaten ama artık karşımda bir dolu adam var. Ya başarılı olamazsam diye daha oyun başlamadan o hissi yaşıyor. Veya karşılıklı bir hoşlanma durumu var belli. Artık yemeğe çıkmak için atak yapacak. Ya kabul etmezse geliyor aklına. Ve bir türlü atağa geçemiyor. Hani onun için biraz da böyle arkada, çok arkada, bilinçli değil, bilinç altında bir muhasebe, hafif hafif de olsa bir muhasebe olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum senin bunlara
Hmm.
ekleyeceğin ya da eleştireceğin bir şey var mı? Katılmadığın.
Belki de o muhasebe değil, yani bunun muhasebesini yapıp hareket etmenin ötesinde geçmişte yaşadıklarıyla bağlantısı da olabilir elinde olmadan.
Doğru.
Yani bu bence utangaçlığın kendini küçük görmeyle de, ya aşağılık duygusuyla da bağlantısı var.
Hı hı.
Yani daha çok kendini küçük görüp kendi kendine yani bir aşağılık duygusu içerisinde olan kişiler daha çok daha utangaç oluyor gibime geliyor benim. Ve tabii bunun dışında elbette senin baktığın şekilde olacağı düşünerek kafasında belirli sahneleri görerek utananlar da var. Yani dediğin gibi işte olumluyu görüyor, olumsuzu görüyor. Olumsuz daha ağır basıyor, utanıyor ve geri çekiyor kendini. Bu da olabilir.
Evet.
Bir de anlık yaptığı hareketten dolayı utanmak gibi bir durum var. Yani yanlış bir hareket, yanlış bir söz, olmayacak bir ortamda çok olmayacak bir söz çıkması insanın ağzından. Örneğin bir küfür, çok nezih bir ortamda küfretmek ya da çok yine anlamsız bir şekilde çok farklı bir konudan bahsetmek.
Hı hı.
Bunlar da aslında belki insanı utandırabilir.
Yani ya ağzımdan böyle bir şey kaçarsa diye utangaç davranıyorlar, değil mi?
Uyumsuzluk. Evet, yani yok, kaçtıktan sonra utanmak.
Kaçtıktan sonra iş çok zor.
<laughs>
O felaket yani. <laughs> Keşke kaçmasaydı durumu var yani. Evet.
Evet. Aha, bir de pişmanlık var tabii. O bambaşka bir suçluluk duygusu.
Evet.
Her şey iç içe. O daha ağır bir durum da. Ama utanma, yani o da bir tür utanma.
Evet.
Utanmanın bir türü o da bence.
Aslında utangaçlığı konuşuyoruz ya. Hani bence utanmayı da ayrıca konuşalım. Çünkü bayağı bayağı büyük bir konu. Sen demin biraz kendini aşağıda hissetme, biraz komplekslere bağladın ya. O bence çok önemli orası. Yani ben de ona katılıyorum. Genelde önemsenen kişilerin yanında yaşanıyor bu duygu çünkü. Mesela rahat olduğu ortamda pek utangaç değil. Ama öğretmenini önemsiyor, öğretmeninin karşısında utangaç. Ya da konuşma yapacağı zaman utangaç oluyor insan. O çok doğru. Ya da hoşlandığı kişinin önünde utangaç oluyor. Aslında gayet de normal davranıyor yani. Utangaç değil aslında tanıdığı insanlar içinde. Bir de bazı coğrafyalarda hakikaten önemli bir değermiş gibi. Böyle bir laf etmişti bir siyasetçi hatırlarsan. Kadınlar öyle gülmez, önüne bakarak gülümser falan gibi bir laf etmişti adam. Yani hepimiz ne oluyor ya, nerede, hangi ülke bu falan. Yo, o öyle yetişmiş, öyle zannediyor. Ama tabii onu incelemek değil konumuz. Ama bu marifet gibi de öğretilebiliyor. Yani biraz tutucu toplumlarda biraz utangaçlık, utanacak bir şey yapmadı halbuki. Yani hiç öyle bir şey yok ortada. Ama marifet budur. Hani ne kadar utangaç davranırsan o kadar itibarlı olursun. Kahkahalarla gülmeyi ayıp sayan bir anlayış mesela. Tamam mı? <laughs> Ondan sonra Türkiye'den ilk Avrupa ülkelerine gittiğin zaman mesela bana en azından öyle gelmişti. Çarpıcı gelen şey şuydu. Metrolarda, tramvaylarda gençlerin avaz avaz bağırarak konuşmaları. Hala öyleler. Yani 42 sene evvel gittim ilk olarak. Hala öyleler. Ayaklarını koltuklara koyabilirler, yatabilirler, birbirlerini itip kakabilirler. Yetişkinler şöyle geriye çekilip onlara alan açıyor falan. Bu belli bir grup falan değil. Kesinlikle toplumsal anlamda birbirlerini bu şekilde engellememişler. Yani o yaşlı olanlar da gençliklerinde onlar gibi olduğu için anlayışla karşılıyorlar.
Bu şey değil, yani saygısızlık, kabalık gibi algılıyoruz bizim toplumlarımız. Hayır, öyle değil. Bu bir anlamda özgürlüğün bir versiyonu, yani bir aşaması. Biraz fazla gelebilir bize ama böyle bir şey var. Onlarda utangaçlık hakikaten pek pek yok. Yani bastırılmış, sindirilmiş toplumlarda daha fazla karşımıza çıkıyor. O ne der, bu ne der, yakışır mı? Sen konunun başında dedin ya hani insanın kendine utanmasına kadar, yani içine işlemiş adeta o toplumsal baskı. Onun için dedim demin hani insanın kendini hor görmesi biraz da. Benim hakkım yok hani hiç girişmeyeyim o işe. Hem önemli kişiler önünde kendini aşağıda hissetme, bir aşağılık kompleksine girme, kendini yetersiz hissetme, kendini özel hissetmeme. Ben sıradan bir adamım şimdi, ne haddime söz isteyeyim de konuşayım yani. Anlatabiliyor muyum? Hatta komik gelen bir şey, bana komik gelen bir şey söyleyeceğim. Hatta bir iki kez kendim de yaptım bunu. Bir minibüse bindin gidiyorsun, tamam mı? Çünkü minibüsler biliyorsun, sen de kullanıyorsun bildiğim kadarıyla. Sen şurada ineceğim dediğin zaman duruyor adam.
Evet.
<laughs> Şimdi birisi indi diyelim, tamam mı? Ama sen de hemen bir 50 metre sonra <laughs> ineceksin aslında. Utanıp ben bir daha durdurtamadığımı bilirim, biliyor musun? İlk,
Ben de aynısını yapıyorum.
ciddi misin? Bu bizim nesilden kaynaklanan bir sorun galiba. <laughs> Yani biraz ileride inip geri yürüyorum. Yani başkası indirsin abi. Ben bulaşmayayım yani, tamam mı? Çünkü hakkım değilmiş gibi geliyor yani. Ama yanında genç biri varsa, aa niye söylemiyorsun? Geçiyoruz, inmemiz lazım diyor yani. Çünkü ben öyle yetiştirildim. Benim dışımdaki insanları dur kalk, o minibüsteki 40 kişi durdur kaldır yapmak yerine 10 dakika geri yürürüm yani. Nasıl olsa orada büyük durak var, herkes inecek. Bu çok acayip bir şey yani. Bunu düşündüğüm zaman <laughs> nasıl bir hani portakal sıkacağındaki portakal gibi sıkılmışız yani, nasıl bu içimize gelmiş? Bu bir marifet falan değil yani.
Değil elbette.
Bu bir toplumsal utangaçlık durumu. Metroda, tramvayda bağırıp çağıramıyoruz çünkü tokatı yerdik yani çocukken <laughs> ya da birisi bir laf eder yani, hala edebilir. Dolayısıyla bu biraz da toplumsal bir kalıntı. İçimizdeki toplumun geleneklerinden kalan bir şey.
Senin ekleyeceklerin var mı? Bir iki şey daha var aklımda ama. Evet.
Utangaçlık evet toplumsal ve işin başta da sen söyledin zaten bunu. Toplumda yeri olan ve toplumda desteklenen bir huy veya durum, davranış, utangaçlık. İnsanlar biraz da belki acıyorlar utangaçlara. Bir parça acıma da var muhtemelen. Ay utanıyor yazık diyor mesela. <laughs> Alçak gönüllü o, dokunma, utanıyor.
Evet.
Böyle bakılıyor <laughs> bence. O yüzden herkes o kadar olumlu bakıyor ki utangaçlara ve utangaç olma durumuna. Ama aslında olmaması gereken belki ya da belki daha az olması gereken bir durum. Zaman zaman ya da daha mı çok ihtiyacımız var şu anda acaba utangaçlığa ve utangaçlara toplum olarak? Ben çünkü bazen gerçekten asla o biraz önce anlattığın ortamdan çok daha beter durumlara rast geliyorum artık dışarıda.
Hı hı. Evet, maalesef. Bu sorunun cevabını sanki şey vermiş Tarkovski. Utanmak insanlığı kurtaracak düzeyde güçlü bir duygudur demiş. Not aldım. Utanmak insanlığı kurtaracak düzeyde güçlü bir duygu. Yani çok önemli. İnsanlığı kurtaracak. Yani utananlar olursa toparlanacak durum. Yani bunun tersi utanmazlar dersek ya da işte demin dediğim gibi arsızlar, pişkinler, yüzsüzler, gerçekten terör de artacak, adalet de, sistem de bozulacak, herkes birbirinin malına çökecek falan. Yani utangaçlık bu kapitalist düzende hiçbir şekilde pozitif görülmüyor, aşağılanıyorlar. Atak ol, cesur ol, parmak kaldırsana, söz istesene diye anneler çocuklarını sürekli olarak itiyorlar. Çocukları tenis kortuna itiyorlar, özel öğretmenlerine itiyorlar, piyano dersine itiyorlar, voleybol takımına itiyorlar. Ya itme bir dakika dur yani, çocuk isterse gitsin, yok. Niye? Ay ne bu utangaç pısırığın teki olacak, ne iş bulabilir ne bir şey yapabilir falan. Çünkü kurtlar sofrası dışarısı. Çünkü dışarısı utanmazların hakim olduğu bir yer. Ya da anne baba öyle düşünüyor. Dolayısıyla dünya bozuluyor gittikçe.
Ama yapısı naif olan, kırılgan, daha zarif, düşüncede zarif, iyiliksever, şefkatli, hayvan sevgisi, doğa sevgisi olan insanlar saldırganlık yapamıyorlar yani. Onların hiç şansı olmayacak mı? Böyle bir sorun var. Dolayısıyla yalnızlık konusuyla bağlayacağım. Adeta bize bir hediyesi doğanın bu utangaçlık hissimiz. Kendi içimizde düşünmemize fırsat veriyor. Yani o her şeyde öne atlayan, fırlayan, sürekli her ders soru soranlar yoruluyorlar ya. Yani onlar <laughs> sürekli olarak ötekinin dünyasında bir şey yapmak için o kadar çırpınıyorlar ki ben bazen çok üzülüyorum. Tabii benim bir şey deme yetkim ve haddim yok. Sadece gözlemliyorum insanları. Ama kendi hayat tecrübemde çok üzülüyorum onlar adına. Yalnızlığı bilmiyorlar yani. Tek başınalığı bilmiyorlar. Kendileriyle kalamıyorlar. Her akşam bir yerden Instagram'a resim yükleyenler var. Bak her akşam, abartısız söylüyorum. Yani dağıtıyor sistemi <laughs> her akşam yani. Yani hiç mi yalnız yürümüyorsun sen? Hiç mi kitap okumuyorsun? Hiç mi düşünmezsin ıslık çalarak? Yani utangaçlıkla ne alakası var? Uzaklaşmış gibi gözüküyorum ama hayır, utangaçların daha kendileriyle olduğu, kendi kendilerine düşünebildiği, daha cömert oldukları, daha güvenilir ve daha sadık oldukları sonucuna varılan bazı sosyopsikolojik araştırmalar da varmış. Utangaçlar daha arkadaşlıklarına, dostluklarına sadıklarmış. Daha çok yardım ediyorlarmış. Ve sözlerinde daha çok duruyorlarmış. Başarı odaklı ve çok sosyal olanlara oranla. Benim aklımdakiler bunlar. Bir de kötüye kullanılması var ama bence güzel taraflarını konuştuk. Onunla çok kirletmek istemiyorum sohbeti. Yani utangaçlık rolü yapanlar, biraz böyle davranıp da prim toplayıp sonra bunu çıkarlarına kullananlar da var.
Hmm.
Ama o çok da konumuz olmasın bence. Benim aklıma gelenler bunlar. Senin ekleyeceklerin varsa lütfen.
Hmm. Kötü tarafını evet konuşmamak en iyisi. Genellikle aslında az ve sonuçta mutlaka ortaya çıkan bir durum bence.
Hı
Çünkü gerçekten utangaç olan biriyle yapmacık Yani rol yapan bir utangaç, yapmacık demeyeyim, rol yapan bir utangaç, utangacı fark etmek çok kolay. Yani ikisi arasındaki ayrımı fark etmek kolay bence. En azından belirli bir süre birlikte olduğunda insanlar fark edebilirler diye düşünüyorum. Birazcık uzaktan bakışla, bir parça uzaktan bakışla bu anlaşılabilir gibi geliyor bana. O yüzden kendinden, evet, utangaç insanlar hakikaten sevimliler dediğin gibi. <laughs> Yani bu biraz da şeyi getiriyor, böyle çocuksuluğu getirdiği için güzel. Yani o çocuk ruhu, o temiz ruh, temiz çocuk ruhunu gösterdiği için güzel aslında. Daha saf bir görüntü çıkıyor karşımıza utangaç insanlara baktığımız zaman. Evet, güzel bir duygu. Umarız herkeste vardır, olur ya da. <laughs>
Utana sıkıla bir şeyler konuştuk diyorsun.
Evet.
<laughs> Utangaç.
Ben gerçekten utana sıkıla konuştum.
Farkındayım, farkındayım, evet. Utangaçlara da belki bir şey hatırlatmak lazım. Dünya onların gözlüklerinden baktıkları kadar sert olmayabilir. Hani bir cesaret karşıdaki insanı tanımak için en azından ya da durumları, olayları, mekanları neyse utangaçlık yaratan onlarda tanımak için bir tık daha cesur olurlarsa zannettikleri gibi korkulacak kadar da kötü olmayabilir ya da onları zorda bırakacak bir şey olmayabilir. Folklor ekibinde hata yaparsan daha çok alkışlayıp sana moral verebilirler. Ya da hatalı gol yiyen kaleciyi seyirci alkışlar mesela. Bu çok hoştur. Yani olur böyle şeyler, kafana takma diye. Yani o kadar vahşi bir şekilde bağıran çağıran seyirci birdenbire o kadar üzülür ki o kalecinin düştüğü duruma diyelim. Yani böyle örnekler de vardır. Aslında felaket yok dışarıda. Onlar biraz fazla temkinli ve <laughs> içlerine dönmüş durumdalar. Belki bunu söyleyebiliriz utangaçlara da. Yani sizin zannettiğiniz kadar sert olmayabilir
Hayat.
hayat. Evet, biraz denemeye değer yani. Biraz ucundan denemeye değer. Yani bir iki sendeleyeceğiz hepimize. Yani başka çare yok zaten. Evet. O zaman burada bitirelim. İzleyenlerimize de esen kalın diyelim.
Esen kalın.